Hepinize merhaba arkadaşlar. Aa. Arkadaşlar benim şurada sivilce var da. Bir dakika. Gelin var orada orada. Acı o yüzden. Arkadaşlar. Bugün capcuk capcuk <laughs> capcuk çukledim. Şaka yaptım ben capcuk. Bugün yeni video çekiyoruz. Size dışarı göstermemi ister misiniz? Oğlum düşün. Aa. Yanağım çok acıyor lan. Bu arada iyileştim arkadaşlar. Ulan be. Baya bak buz gibi. Buz. Buz buz. Buz arkadaşlar. Bakın size göstereyim. Çok hiperaktifim şu anda, ne çekeceğimi bilmiyorum. Aklıma aslında hiçbir şey gelmiyor yani arkadaşlar. Bugün öyle böyle bir şeyler çektim. Kanalıma abone olmayı, like, bildirimleri açmayı unutmayın. Sadece böyle video çekmek istedim. Ve